Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde Abkürzungen dediğimiz Almanca'da kısaltmalar konusunu ele alıyoruz. Gelin hep birlikte okuduğumuz metinlerde, girdiğimiz sınavlarda karşımıza çıkan bu Almanca kısaltmaları örnek cümlelerle birlikte açıklayalım. Hazırsanız dersimize başlayalım. İlk kısaltmamız, ilk Abkürzungumuz beziehungsweise. Beziehungsweise ya da daha doğrusu anlamına geliyor bu. Bakın arkadaşlar, B, Z ve V harfleriyle oluşuyor. Beziehungsweise. Hepsinin sonunda nokta olduğuna dikkat edelim. İlk örnek cümlemiz Ich habe ein Auto beziehungsweise einen Kleinwagen. Ich habe ein Auto beziehungsweise einen Kleinwagen. Bir arabam var, daha doğrusu bir küçük arabam var demiş olduk. Bir arabam var, daha doğrusu küçük bir arabam var. Haben fiili sahip olmak burada ve akuzatif aldığına dikkat ediyoruz. Ve der Kleinwagen yine küçük araba demek. Das Auto ise arabaydı. Burada der artikelinin akuzatif alınca den olduğuna dikkat ediyoruz. Dolayısıyla ein, ein unbestimmte artikelimiz ise einen olarak değişiklik gösteriyor. İlk örneğimiz beziehungsweise ile ilgiliydi. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. U nokta A olarak kısaltılıyor. Peki bunun anlamı nasıl okunuyor bu? Unter anderem, unter anderem. Diğerlerinin yanı sıra anlamına geliyor. Diğerlerinin yanı sıra. In der Schule lernt man unter anderem Mathematik und Deutsch. In der Schule lernt man unter anderem Mathematik und Deutsch. Okulda diğerlerinin yanı sıra matematik ve Almanca öğrenilir. Lernt man dediğimiz için genelleme yaptık. Öğrenilir kelimesi oradan geliyor. Yani kişi okulda diğerlerinin yanı sıra matematik ve Almanca öğrenir anlamında. Lernen fiili öğrenmek, die Schule okul. Man ise üçüncü tekil şahıs olarak karşımıza çıkıyor. Sıradaki kısaltmamız et cetera. Et cetera, E T C olarak kısaltılıyor ve benzeri anlamında. Bu daha çok İngilizceden geçmiş Almanca'ya. Du brauchst Brot, Milch, Butter, et cetera.
Du brauchst Brot, Milch, Butter, et cetera. Ekmek, süt, tereyağı ve benzerlerine ihtiyacın var. Du brauchst, senin ihtiyacın var. Ekmek, süt, das Brot, die Milch und die Butter. Artikellerimiz bu şekilde et cetera dedik. et cetera. Du brauchst Brot, Milch, Butter, et cetera. Ekmek, süt, tereyağı ve benzerlerine ihtiyacın var. Evet, bunun anlamı ve benzeri şeklindeydi. Türkçedeki V B kısaltmasına benzer bir kısaltmaydı. Sıradaki ve birçoğumuzun bildiği, sürekli A birden itibaren kullandığı bir kısaltma Abkürzungen zum Beispiel, örneğin. Zum Beispiel, örneğin. Es gibt viele Städte in Deutschland. Zum Beispiel Berlin, München und Hamburg. Es gibt viele Städte in Deutschland. Almanya'da birçok şehir var. Zum Beispiel, örneğin Berlin, München yani Münih und Hamburg. Es gibt kalıbını daha önce detaylı bir videoyla görmüştük. Vardır, bulunur anlamında. Die Stadt şehir, die Städte şehirler. Burada in prepozisyonuna dikkatlerinizi çekmek istiyorum. In prepozisyonu içinde anlamına geliyor ve Wechselpräposition diyoruz biz buna. Bunlar hem datif alabilir hem akuzatif alabilir. Diğerleri neydi? An, auf, über, unter, hinten, neben, vor, zwischen. Bunları daha önceki videolarda görmüştük ve Wechselpräposition adını alıyordu. Değişken prepozisyonlar. Sıradaki kısaltmamız das heißt. Das heißt. Yani demek ki anlamında. Yani demek ki das heißt. Er ist krank. O hasta. Das heißt, er kann heute nicht zur Arbeit kommen. Er ist krank, das heißt, er kann heute nicht zur Arbeit kommen. O hasta, demek ki bugün işe gelemez. Veya o hasta, yani bugün işe gelemez. Bu şekilde tercüme ediyoruz. Krank hasta demek. Buradaki krank sıfat yani adjektif olarak karşımıza çıkıyor. Die Arbeit iş, kommen gelmek idi.
Burada zu prepozisyonuna dikkatlerinizi çekelim. Her zaman datif alıyordu. Die Arbeit, der Arbeit datifte değişiklik gösterdi. Dolayısıyla bunu kısaltarak yazıyoruz. Zur olarak kısaltıyoruz. Evet, yine çok kullanılan bir kısaltma circa, C A ve noktadan oluşuyor. Her zaman sonuna nokta yazılır dedik. Circa yaklaşık anlamına gelen bir kısaltma. Das Meeting dauert circa zwei Stunden. Das Meeting dauert circa zwei Stunden. Toplantı yaklaşık iki saat sürer veya sürüyor. Hem geniş zaman hem şimdiki zaman olarak Almanca'da tercüme edebiliyoruz. Das Meeting yani toplantı, das Meeting, dauern fiili sürmek, devam etmek, bir şeyin devam etmesi. Toplantı devam eder. Ne kadar devam eder? Circa zwei Stunden. Die Stunde saat demek, altmış dakikalık saat ama die Uhr duvara takılan veya kola takılan mekanik ya da daha doğrusu fiziksel saat anlamında. Nummer, bunu çoğumuz tahmin edebiliyoruz bilmesek de. Numara demek. Die Nummer. Meine Hausnummer ist fünfzehn. Meine Hausnummer ist fünfzehn. Ev numaram veya kapı numaram on beştir demiş olduk. Meine Hausnummer ist fünfzehn. Die Nummer, artikelimiz die, das Haus, artikelimiz das ama en sonda bulunan kelimenin artikelini baz aldığımız için die Hausnummer demiş olduk. Dolayısıyla die olduğundan dolayı meine Hausnummer olarak yazıyoruz. Benim kapı numaram veya ev numaram. Devam ediyoruz kısaltmalara. Sıradaki beispielsweise, örneğin demek. Beispielsweise, örneğin. Du kannst beispielsweise den Zug oder das Flugzeug nehmen. Du kannst beispielsweise den Zug oder das Flugzeug nehmen. Örneğin treni veya uçağı kullanabilirsin.
Burada beispielsweise örnek olarak, örneğin anlamlarına geliyor. Der Zug tren, das Flugzeug uçak, nehmen fiili almak anlamına gelse de sözlük anlamı daha önceki videolarda, derslerimizde çok bahsettik. Örneğin taksi nehmen, taksiye binmek anlamında veya kullanmak anlamında kullanılıyor. Evet, bu sonu weise ile biten, örneğin beispielsweise dedik ya, bir de çok anlamı olmasa da, daha doğrusu çok ilgili olmasa da günlük hayatta karşımıza geldiği için belirtmek istedim. Glücklicherweise, yani şans eseri demek glücklicherweise. Örnek cümlemiz glücklicherweise hat es nicht geregnet, als wir draußen waren. Şans eseri biz dışarıdayken yağmur yağmadı. Glücklicherweise şans eseri demekti. Erstaunlicherweise ise şaşırtıcı şekilde. Erstaunlicherweise. Örnek cümlemiz Erstaunlicherweise hat er die Prüfung bestanden. Şaşırtıcı bir şekilde o sınavı geçti. Obwohl er nicht gelernt hat. Oysa ki hiç çalışmadı veya çok çalışmamasına rağmen şaşırtıcı bir şekilde o sınavı geçti anlamlarına geliyor. Logischerweise mantıksal olarak, logisch zaten mantık demek. Logischerweise mantıksal olarak. Örnek cümlemiz Logischerweise hat er den Job bekommen, weil er beste Qualifikationen hatte. Mantıksal olarak, doğal olarak o işi kaptı veya o işi aldı, o işi o aldı. Çünkü en iyi niteliklere sahipti. Logischerweise mantıksal olarak dedik. Komischerweise garip bir şekilde, tuhaf bir şekilde anlamlarına geliyor. Komischerweise war der Laden heute geschlossen. Garip bir şekilde, tuhaf bir şekilde bugün dükkan kapalıydı. War dedik, geçmiş zamanda kullandık. O zaman kısaltmalarımıza devam ediyoruz. I nokta V nokta olarak görülen bir kısaltma. In Vertretung. In Vertretung vekaleten. Zaten vertreten vekalet etmek. Vertreterlehrer vekil öğretmen anlamlarına geliyor. Bu da Az da olsa kullanılan, resmi evraklarda kullanılan bir kısaltma. Mektup Bay Müller'in vekaletiyle imzalandı diyeceğiz örnek cümlemizde. Der Brief wurde in Vertretung von Herrn Müller unterschrieben. Unterschreiben bir şeyi imzalamak. Dolayısıyla biz wurde dediğimiz için Partizip zwei olarak yazacağız. I ve E harfleri yer değiştirecek ve unterschrieben olarak değişiklik gösteriyor. Wurde dediğimiz için de e, pas, pasif cümle kurmuş olduk. Vor allem, vor allem V nokta A nokta şeklinde kısaltılıyor. Özellikle anlamına geliyor. Vor allem. Ich interessiere mich vor allem für Kunst und Literatur. Ich interessiere mich vor allem Kunst und Literatur. Özellikle sanat ve edebiyatla ilgileniyorum. Sich interessieren fiilini hepimiz defalarca duyduk. Bir şey ile ilgilenmek, ilgi duymak. Neye ilgi duyuyoruz? Sanata ve edebiyata. Hangi prepozisyonla kullanılıyordu? Für ile kullanıyor, için anlamına gelen. Kunst, sanat, Literatur, edebiyat anlamlarına gelen iki Almanca kelimemiz. Almanca kullanılan kısaltmalara devam ediyoruz. Und so weiter. Und so weiter ve devamı vesaire. Türkçedeki vesaire anlamına e, geliyor. Bu şekilde tercüme etmek bize daha çok yakışıyor. Wir brauchen Obst, Gemüse und so weiter. Wir brauchen Obst, Gemüse und so weiter. Meyve, sebze vesaireye ihtiyacımız var. Sebze, meyve vesaireye ihtiyacımız var. Brauchen fiili ihtiyacı olmak. Das Obst, Obst, das Obst, meyve, das Gemüse, sebze, her ikisinin de artikeli das. Sebze ve meyve, Obst und Gemüse, her ikisi çoğunlukla birlikte kullanılıyor. Her ikisinin de artikeli das. B nokta A nokta V nokta.
Bis auf weiteres. Bis auf weiteres ikinci bir bildirime kadar anlamına geliyor. Bis zaten E'ye kadardı. Bis auf weiteres ikinci bir bildirime kadar. Die Straße bleibt bis auf weiteres gesperrt. Die Straße bleibt bis auf weiteres gesperrt. Evet, kısaltmamız bu şekilde. Bleiben fiili kalmak, sperren fiili bloke etmek, engellemek, kapamak, bu bir fiil. Peki bu fiilden bir sıfat türettik. Gesperrt bu sıfat, adjektif, engellenmiş. Yani dolayısıyla die Straße bleibt bis auf weiteres gesperrt derken yol ikinci bir bildirime kadar engellenmiş veya kapatılmış anlamında. Vergleiche, vergleiche karşılaştır anlamında veya referans gösterme anlamında. Özellikle bilimsel bir tez yazarken, bir Hausarbeit, Facharbeit yazarken çok karşılaştığımız bilimsel tekstlerdeki bir kısaltma vergleiche. Vergleiche Kapitel drei für weitere Informationen. Vergleiche Kapitel drei für weitere Informationen. Daha fazla bilgi için üçüncü bölüme bakınız. Bakın, referans gösterdik. Üçüncü bölüme referans yolluyoruz. Eğer daha fazla bilgi istiyorsanız üçüncü bölüme bakınız, onunla karşılaştırınız demiş olduk. Die Information bilgiydi. Die Informationen bilgiler çoğulu. Keine Angabe. Evet, bu da testlerde, metinlerde karşımıza çıkıyor. Bilgi yok. Keine Angabe. Angabe zaten bilgi, malumat anlamında. K nokta A nokta. Der Autor des Artikels ist keine Angabe. Der Autor des Artikels ist keine Angabe. Makalenin yazarı belirtilmemiş. Yani onun hakkında bilgi yok anlamında. Makalenin yazarı hakkında bilgi yok. Der Autor yazar. Der Artikel makale demek. Buradaki ist, dır, dir anlamına geliyor. Sein fiili üçüncü tekil şahsa göre çekimlendi. Der Autor des Artikels ist keine Angabe. Bu makalenin yazarı hakkında bilgi yok. Evet, iki tane U harfi, biri küçük biri büyük. Unter Umständen.
Unter Umständen, muhtemelen, muhtemelen, bazı durumlarda gibi bir anlama gelen kısaltma. Das Treffen könnte unter Umständen verschoben werden. Das Treffen könnte unter Umständen verschoben werden. Toplantı muhtemelen ertelenebilir. Können fiili ebilmekti. Burada Konjunktiv zwei olarak çekimledik. Das Treffen, toplantı, buluşma, könnte unter Umständen verschoben werden. Werden'i gördüğümüz için pasif cümle olduğunu anlıyoruz. Verschieben fiili itmek, ertelemek anlamında verschieben. Evet, kitap yayınları hakkında veya bir bilimsel makalenin yayınlanması hakkında karşımıza gelen bir kısaltma Verleger, yayın evi Verleger. Das Buch wurde vom Verlag Müller Verlege veröffentlicht. Das Buch wurde vom Verlag Müller Verlege veröffentlicht. Kitap Müller Yayınevi tarafından yayımlandı. Das Buch kitap demek, veröffentlichen yayınlamak yani halka açık hale getirmek anlamında. Öffentliche Verkehrsmittel diyoruz mesela, toplu taşıma araçları halka açık olan anlamında. Verlag yayıncı. Bunu söyledikten sonra sokaklarda, tabelalarda çok gördüğümüz aslında derneklerin üzerinde bulunan E nokta V nokta yani Eingetragener Verein, Eingetragener Verein kayıtlı dernek anlamına geliyor. O V'nin yanında da bir nokta olması gerekiyor. Der Fußballclub ist ein eingetragener Verein. E nokta V, E V diyoruz genelde. Yani futbol kulübü kayıtlı bir dernek. Sıradaki kısaltmamız und vieles mehr. Und vieles mehr ve daha fazlası anlamına geliyor. Ve daha fazlası. Viele zaten fazla demekti. Mehr daha da fazla. Und vieles mehr. Im Supermarkt, im Supermarkt markette gibt es Obst, Gemüse, Getränke und vieles mehr. Süpermarkette meyve, sebze, içecek ve daha fazlası var demiş olduk. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.